Herkese merhaba, ben Emre, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ince telli saçlara sahip olan kadınların hangi saç modellerini kullanması gerektiği hakkında konuşacağız. Başlayalım. Öncelikle en doğru bilinen, kulağımıza en mantıklı gelen yanlıştan söz edeyim. İnce telli saça sahip olan kadınlar sürekli saçlarını kat verdiriyor. Kat vermek demek, yani volüm vermekse katın amacı, mantık şu. Şuradaki mevcut olan tutamı alıp şuraya çıkartıp saçın dibindeki volümü daha da yukarı çıkmasını sağlamak. Ama iyi dinleyin. Mevcut olan volümü yukarı çıkartmak. Sen zaten ince telli saçlı bir kadınsan senin saçında volüm diye bir şey yok. Yani kısacası saçı yukarı çıkartacak bir volümün yok. Bu sefer ne oluyor? Kat veriyorsun. Volüm diye bir şey olmadığı için bir tutumun burada kalıyor, bir tutumun da burada kalıyor. Ne oluyor? Kesik kesik saçı sahip oluyorsun. Bu da zamanla senin saçın yıpranıp uçlarının tiftikleşmesini sağlıyor. Sen bu saçı maşa yapsan da, kazık gibi sprey sıksan da yapay bir saça sahipsin. Bu yanlış. Sen kat vermemelisin. Size biraz örnekle anlatayım. Burada 20 tane tutam saç olduğunu düşünün. 20 tel. Bakın şu an bütün duruyor ve kalabalık bir gür duruyor. Bunu kat vermek demek, şuradakini yukarı çıkartmak demek. Yukarı çıkartayım. Bu mu volüm vermek ya da ince telli saça sahip olan kadınların formülü bu mu? Saç daha ince durdu ve yok oldu. Bakın buraya veriyorum. Bütün. Kısacası senin saçına kat vermemen gerekiyor. Çünkü kat verdiğin zaman bir tutumun kısalıp bir tutumun burada daha zayıf durması demek. Sen zaten volüm istiyorsun. Daha kalabalık durmasını istiyorsun. Volüm demek saçın daha hacimli, daha kalabalık durması demek. Kat verirsen bu tamamen yok olur. Tabii ki de daha gür gözükmesini sağlayabilecek birçok seçeneğim var. Bu seçeneklerden 3 tanesi çok mantıklı. Saça kaynak takmak, saçı çıt çıtla kullanmak, saça keratin bakım yapmak. Kaynağı önermiyorum çünkü kaynak takıldığı zaman evet çok gür duruyor. Maşa yaptığın zaman tutuyor ama kaynağı çıkarttığın zaman saçların dökülüyor. Bunu net olayım. Eğer kendi kuaförüm biz kaynak yaptığımızda dökülmüyor diyorsa yalan söylüyor. Çıt çıtı önermeme sebebim sürekli krepe atmak zorundasın. Zaten senin saçların çok ince, yorgunluğa gelemez, hemen dökülür. Her gün krepe atıp çıt çıtı takarsan ve bunu eve geldiğin zaman çıkarırsan saçların sürekli psikolojik olarak sana her geçen gün daha da az gelmeye başlayacak. Üçüncü olarak keratin bakımından söz edeyim. Keratin bakımı tamamen öneriyorum ama piyasadaki düzleştiren keratin bakımı değil. Saçlarını düzleştirmeyen, kalınlaştıran, sertleştiren keratin bakımlar var. Eğer saçlarımı nasıl uzattım videosunu izlemediysen şuraya bir link bırakıyorum, oradan izleyebilirsin. Orada amino keratin diye bir bakım var. Bu bakım benim 3 seneden beri kullandığım bir bakım. Bu bakım saçlarını kalınlaştırıyor.
Daha hızlı uzatıyor. Şuradaki ufak saçlarını ilk başta döküyor zayıf oldukları için. Sonra hepsini daha kalın bir şekilde geri çıkartıyor. Kısacası senin selektif amone keratin gibi bir keratine ihtiyacın var. Bu da sanırım gratislerde 45-50 liraya şu an satılması gerekiyor. Ama internette daha da ucuza bulabilirsin. Şimdi saçlarımızı nasıl kestirmeliyiz onlardan söz edeyim. Saçlarımızı kesinlikle küt kestirmeliyiz. Kat hiçbir şekilde olmayacak. Kütün boyu ya şurada olmalı ya burada ya da burada. Ama buradan aşağıya kesinlikle inmeli. Mantık olarak saçların çok ince olduğu için buradan aşağısına indiği zaman saçların her türlü yapışacaktır. Saçlarını küt kestirebilirsin. Burada hiç fark etmez. Ama şu konuda uyarayım. Kesimde iki kural var. İç yüz, dış yüz. Eğer sivri çeneli bir kadınsa saçlarını şurada kestirmelisin ki senin şurayı doldurup, yani saç uçlarındaki yoğunluk şurada dolsun, senin sivriliğin hiç belli olmasın. Eğer elmacık kemikleri olan bir kadınsan, yani buraların dolgunsa senin boynun burada olması gerekiyor ki senin biraz genişliğini aşağı çeksin. Eğer sen de burada kestirirsen yüzün daha da genişleyecektir ve kocaman bir kafa olacaksın. Bu da seni mutsuz eder diye düşünüyorum. Eminim birçoğunuzun şikayeti saçlarımı küt kestirdim, tamam ya da okey kestireceğim deyip ben bu saçlarımı hiç maşa yapma hakkına sahip değil miyim diye soruyorsunuz. Veya hangi şekillendiricileri kullanmam gerekiyor diye soruyorsunuzdur. Öncelikle şampuanlardan başlayalım. İnce tenli bir saça sahipsen senin kesinlikle volüm veren şampuanlar kullanman gerekiyor. Kurumayı önleyici, yeniden yapılandırıcı, boyalı saçlar gibi şampuanlardan uzak durman gerekiyor. Boyalı saçlar kurumayı önleyici, yeniden yapılandırıcı. Bunların hepsinin içinde maskelerdeki yumuşatıcı maddelerden mevcut. Yani senin saçını yumuşattığı zaman gün içerisinde daha hızlı yağlandıracaktır. Senin saçlarını tamamen volüm veren, sertleştiren şampuanlar kullanman lazım. Yani volüm aktif serileri. Şu an ekranda gördüğünüz şampuan kesinlikle tek amacı saçlarınıza volüm vermek. Bunun gibi ürünler kullanabilirsiniz. Kremlerden söz edecek olursak saçlarınıza krem kesinlikle tavsiye etmiyorum. Dediğim gibi bu şekilde amone keratin bakımlar kullanabilirsiniz. Ama amone keratini 4 günde bir yapın ki saçlarınıza bir faydası olsun. Eğer 3 günde bir, 2 günde bir ya da her banyoda yaparsan saçların çok hızlı bir şekilde yağlanacaktır. Bunu tavsiye etmiyorum. Bir de şekillendirici konumuz var. Şekillendirici olarak size köpüğü tavsiye etmiyorum. Eminim ince tenli saçlara sahip olan kadınlar sürekli köpük kullanıp Vigo ile volüm vermeye çalışıyorlar. Yani bunu birçok kez duyuyorum. Köpükten söz edeyim size biraz. Köpük aslında sizin bildiğiniz gibi masum bir ürün değil. Köpük saçları çok hızlı yağlandıran, sadece mevcut hacmi tutan, yani saçların çok gürse, kıvırcıksa köpük harika bir şey. Ama eğer saçların çok ince tenli ise köpük senin düşmanın gibi oluyor. Saçlarını çabuk yağlandırıyor, yapıştırıyor ve gün içerisinde hiçbir şekilde tutmuyor.
Senin bu saç teli olarak düşünelim. Senin saç telinin etrafını kalınlaştıracak, yani tabaka kaplayan ürünlere ihtiyacın var. Bu da jöle. Jöle eminim kulağınıza çok böyle kıvı gibi geliyor. Hani erkekler erkek gibi jöle mi sürelim falan. Ama piyasada saçta hiç belli olmayan jöleler var. Piyasadaki bu kaliteli jöleler zaten kadınlar için üretilmiş. Yani siz bu jöleyi sürüp üzerine vigo yapıp, maşa yapıp, istiyorsanız uzun süre dayanmasını istiyorsanız da fön bile çekebilirsiniz. Sertleştirmeyen, çok parlak gözüktürmeyen jöleler kullanabilirsiniz. Videoyu şimdi en baştan toparlıyorum. Saçlarına kat vermiyorsun. Kesinlikle küt modelle kestiriyorsun. İç yüzüne göre. Tabii ki de bu konuyu kuaförünle konuşursan daha mutlu olursun. Saçlarına köpük kullanmıyorsun. Jöle gibi kalınlaştırıcı şeyler kullanıyorsun. Kurumayı önleyici, yeniden yapılandırıcı, boyalı saçlar gibi şampuanlardan uzak duruyorsun. Sadece saça volüm veren şampuanlar kullanıyorsun. Hepsi bu kadar. Video bu kadardı. Videoyu biraz toparladım. Ama yine de aklındaki soru işaretlerini yanıtlamadıysam aşağıya yorum kısmını yazabilirsin. Ben de bir dahaki videoda soru cevap yapıp senin sorularını cevaplayabilirim. Videoyu beğendiysen beğenmeyi, bir dahaki videolarından haberdar olmak istiyorsan abone olabilirsin. Burada şu etraftaki videoları izlemek istersen devam edebilirsin. Görüşürüz.